Cristiano Ronaldo 39 yaşında ama hala genç sporculara taş çıkartacak bir formda. Peki onun sırrı ne? Günlük hayatında neleri farklı yapıyor? Beslenme, uyku ve antrenman disiplininde hangi detaylara dikkat ediyor? Cristiano Ronaldo, Times gazetesinin kendisiyle yaptığı röportajda merak edilen soruları yanıtladı. Ronaldo için antrenman bir iş değil, yaşam biçimi. Bunu biz değil, kendisi söylüyor. Kardiyo, ağırlık çalışmaları, esneklik egzersizleri ve zihinsel antrenmanlarını haftanın 5 günü, günde 4 saat şeklinde yapıyor. Formda kalmanın %50'si antrenmanda, %50'si ise mutfakta kazanılır. Cristiano Ronaldo da bunun farkında ve son derece titiz bir beslenme planı var. Ana yemeklerinde protein ağırlıklı besleniyor. Şekerli ve işlenmiş gıdalardan uzak duruyor. Fast food, gazlı içecekleri ve alkolü hayatına sokmuyor. Ana yemekleri harici 2 ve 4 saat aralıklarla 6 ara öğün yapıyor. Yoğun bir antrenman programı olduğu için günde 6 litre su içiyor. Cristiano Ronaldo, uykunun yalnızca bir dinlenme aracı değil, performansını artıran bir araç olduğunun farkında. Her gün ortalama 7 veya 8 saat düzenli uyuyor. Gün içinde 90 dakikalık kısa uykular yapıyor. Ronaldo, ayak tırnaklarına siyah oje sürüyor. Bunun sebebi ise sporcuların her gün ayakkabı içinde terleyerek geçirdikleri uzun ve yorucu saatler nedeniyle ayak tırnaklarında mantar enfeksiyonlarına karşı hassas oluyor. Bu yüzden Ronaldo, ayak tırnaklarını mantar ve bakterilerden korumak için boyuyor. Bildiğiniz üzere Cristiano Ronaldo artık hayatının geri kalanında hiç çalışmasa bile zengin bir hayat yaşayacak maddi duruma sahip. Ancak o 39 yaşında hala videoda anlattığımız tüm çalışmaları her gün yeniden yapıyor ve kendini zorlamaya devam ediyor. Peki sizce Ronaldo'nun hayata karşı bu kadar hırslı olmasının sebebi ne? Yorumlarda cevaplarınızı bekliyoruz.